Kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu biliyorsunuz. AK Partili e,
Biraz sessiz olabilir miyiz?
AK, AK Parti tarafından taslak ortaya çıktı. Burada e, olan maddeler bayağı bir tartışmaya yol açtı. Özellikle ötenazi konusu e, ve belli belediyelerin üzerinde yıkılıyor bu sorun gibi eleştiriler geldi. Size onunla ilgili bir değerlendirme yapalım.
Abi ben bu konuyla ilgili e, defaatle açıklamada bulundum. E, biz e, bir ekolojiyi paylaşıyoruz. Ekolojinin sahibi değiliz. Yani dünyanın sahibi biz değiliz. Bu ekolojinin bir parçasıyız. Dolayısıyla e, insanların hayvanları katletmek gibi bir haklarının bulunduğuna ben inanmıyorum. Bu e, kanun teklifi üzerinde uzun zamandan beri e, çalışılıyor. E, fakat Adalet ve Kalkınma Partisi e, iktidarı e, insani değerler noktayı nazarından bir arpa boyu mesafe kat edemediğini gösteriyor e, burada. Bu işin çözümü oldukça açık ve net. Kısırlaştırma yapacaksınız. Ayrıca kısırlaştırmanın maliyeti itlafın maliyetinden daha alt e, seviyede. E, çok öncelerden uyarmaya başladık bu sahipsiz e, sokak hayvanları e, ya da sokak köpekleri hususunda e, iktidarı ve tedbir almaya e, zorladık. Ama her zaman olduğu gibi işin kolayına kaçıyorlar. E, geçmişte yaşanmış olaylardan ders ve ibret almak gibi bir e, özellikleri de maalesef mevcut değil. E, buna benzer şeyler yaşanmış. Eğer tedbirleri doğru almayı şayet beceremiyorsanız sorunun çözülmediğini de görüyorsunuz. Yani itlaf bir çözüm değil. Geçmiş dönemlerde yaşanmış işte hayırsız adaya gönderilen seksen bin e, köpekten vesaire bahsedilir. E, sokak hayvanları da uzun ömürlü e, değiller biliyorsunuz. Yani sokağın şartlarında e, zaten e, evde bakıldıkları e, gibi bakılmadıkları için e, evdeki yaş seviyesine de ulaşmıyorlar. Sokak hayvanlarının ortalama ömrü iki buçuk üç yılla e, sınırlı. Dolayısıyla bir kısırlaştırma faaliyetine e, girilmiş olsa bu problemin e, emek ve çaba sarf edilerek e, üç üç buçuk yıl içerisinde çözüleceğini söylüyor e, bilim adamları. Ama çözüme de e, yanaşmıyorlar ve e, hiç hakları olmayan bir şeyi e, yapma cüretinde bulunuyorlar. E, komisyonda arkadaşlarımız gerekli mücadeleyi verdi. E, bu ötenazi diyorlar. Doğrudan doğruya bizim bildiğimiz eski yöntemlerle itlaf bunun adı. Yani hayvanları e, katletmek. E, buna karşı yaşadığımız bu çağda yirmi birinci yüzyılın başında e, Türkiye gibi bir ülkede e, böyle bir şeyin e, yaşanmaması icap eder diye düşünüyoruz. Ve dolayısıyla iktidarı aklını başına almaya davet ediyorum bu konuda. Yani bunun çözümü var.
E, kısırlaştırılır, sokakta olan hayvanlar barınaklarda e, korunabilirler, e, yeni sahipler edinebilirler. Ayrıca e, bilim adamları anlatıyor. Yani e, hayvanlar e, dışarıda kademeli yaşıyor. Bunların bir bölümü sokakta yaşıyor, bir bölümü bir kademe arkada yaşıyor. Onun bir kademe arkasında bir e, hayvan grubu daha var. Sokaktakini topluyorsunuz. Bu sefer e, diğerleri sokaktakinin yerini alıyor. Bu e, envanteri de yok. E, sağlıklı bir e, istatistik de yok ellerinde. Kimisine soruyorsunuz işte iki buçuk milyon diyor. Kimisine soruyorsunuz dört buçuk milyon hayvandan bahsediyor. Ama bazı insanlar bunun e, altı yedi milyon civarında olduğunu da e, söylüyor. Bir e, sağlıklı bir istatistiki veri de e, yok ellerinde. Ama kolayı nedir? E, işte e, bir takım gerekçelerle hayvanların e, itlaf edilmesinin e, önünü açalım ve dolayısıyla sokak hayvanlarından da öldürerek kurtulalım diye düşünüyorlar. Bu son derece yanlış bir şey. Yine altını çizerek söylüyorum. Hiçbir insanın hiçbir hayvanı katletmek gibi bir hakkı yok. Hele bu yöntemle hiç yok. Yani benim çocukluğumda da e, oluyordu bunlar. E, bir kısım insan e, zehir veriyordu hayvanlara. E, biz çocukken o hayvanları kurtarmak için e, yoğurt yedirip e, ayran içirirdik zorla hayvanlara ki e, yaşama tutunabilsinler diye. Bunlar e, psikolojik travmalara da sebep olacak işler. Yani çocukların gözünün önünde e, hayvanların öldürülmesi, katledilmesi, yok edilmesi doğru şeyler değil. Bana göre insani de değil. Yani insani olmayan bir şeyin bu çağda e, kabul görmesi de mümkün değil. E, diler ve umarım ki komisyonda muvaffak olamadı. Ama parlamentodaki müzakerelerde e, kanunun olumsuz taraflarını düzeltme yolunda bir e, gayret sarf ederler. Ama e, umuyorsunuz da bekliyor musunuz diye sorarsanız umuyorum, temenni ediyorum ama bunlardan böyle bir insani tavır beklemiyorum.
Efendim, e, gündemde olan bir konu da var. E, Salı günü siz de gündeme almıştınız aslında Suriye ile normalleşme. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, çağrısı var Esad'a. Az önce Dışişleri Bakanlığı'ndan, Suriye'den bir e, yanıt geldi Cumhurbaşkanı'na. iki bin on bir öncesi e, duruma dönülürse ancak normalleşme olabileceğini söyledi. E, ne olur değerlendirmeniz?
Vallahi e, şimdi açık ve net olarak bir cevap e, vermişler. iki bin on birin şartlarını e, arıyorlar. E, Bizim hükümetin bu şartları temin ve tesis edebilme e, imkanına sahip olup olmayacakları hususu e, tartışma konusu. Çünkü iki bin on birden sonra köprülerin altından çok e, sular e, aktı ve Suriye'nin kuzeyinde e, emperyal güçlerin müdahalesiyle başka başka e, yapılar oluşturuldu. E, sınır bölgemizin e, dengesi bozuldu. E, Türkiye bir ve Suriye birbirine ön şart koşmadan Türkiye'de yaşanan olumsuzlukların ortadan kaldırılması bakımından geçmişin muhasebesini yapmalı e, ama yarını düşünerek hareket etmelidir diye ifade edebilirim. Bunu söylüyorum.
Ee, Sayın Genel Başkanım, Köy T V Anadolu Gezginleri programı.
Anlamadım.
Köy T V Anadolu Gezginleri programı.
Evet.
Sayın Bakanımız da burada, hemşehrimiz. Efendim, Türkiye'de hep sorun, yani üretici dertli, tüketici dertli aracı götürüyor. Bununla ilgili çözüm ne olacak? Biz yıllardır dolaşıyoruz. Ciddi en çok da bakanlığı değişen bakanlık Tarım Bakanlığı. Bakanım da burada.
Evet. İki Tarım Bakanı değil mi? İki Tarım Bakanı var.
İşte evet, evet.
İki Tarım Bakanı'nın olduğu yerde ben konuyla ilgili bir şey dersem e, şık olmaz, bu bir. Ama bir şey söyleyebilirim. Üreticiliğin kaybettiği, bankaların sürekli kazandığı bir ülkede yaşıyoruz. E, bu düzeni kuranlar o toprağa düşen terin hakkını vermek gibi bir gayretin içinde olmazlar. Teknik detayları Sayın Bakanlarıma bırakıyorum. Onlar e, hem bizim e, hükümet, Cumhuriyet hükümetlerinin bakanı e, hem de e, bizim siyaset büyüğümüz. Dolayısıyla bize ne sorarlarsa sorsunlar, önce oradan başlanması lazımdı ama buyurun efendim. Bir dakika, şu anda Sayın Bakanım konuşacak.
Burada tabii bu ortamda tarım Türkiye'nin çiftçi, tarım, tarım sektörü, gıda sektörü Türkiye'nin temel sektörü. Bir cümleyle ifade edersek son yirmi iki senede tarım sektörü üvey evlat muamelesi görmüştür. Bunun detayları konuşulur, konuşulur.
Sonra konuşalım.
Buraya sığmaz dedi Sayın Bakan.
Özel program çekeceğiz.
Evet, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mikrofonlarınızı vermiyorum.